ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından Ahıska Türkü Çocuklarına Engelsiz Yaşam Merkezi bünyesinde bulunan sinema salonunda sinema etkinliği düzenlendi.
ELAZIĞ Belediyesi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle başlayan savaşta Herson kentinden Elazığ'a getirilen Ahıska Türkü çocuklara psikososyal desteğini sürdürüyor. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde bulunan Aile Danışma Merkezi tarafından Ahıska Türkü çocukların sosyal ve duygusal gelişimlerine katkıda bulunmak, hayal gücünün gelişmesine imkan sağlamak ve anı kültürü oluşturmak amacıyla Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi bünyesinde bulunan sinema salonunda sinema etkinliği düzenlendi. Etkinliğe katılan çocuklara patlamış mısır ve pamuk şekeri de ikram edildi. Çılgın Kamp filmini izleyen çocukların keyfi yüzlerine ve kahkahalarına yansıdı. Ahıska Türkü çocuklar daha sonra gerçekleştirilen müzik dinletisiyle de doyasıya eğlendiler. Programın sonunda çocuklar yöresel oyunlarını sergilediler. Gerçekleştirilen etkinliği çok beğendiklerini ve eğlendiklerini ifade eden çocuklar emeği geçenlere teşekkür etti. Yapılan açıklamada gerçekleştirilen etkinliklerin belirli periyotlarda yapılacağı belirtildi.